on altı. Yeni amiral gemisi teknolojide çıtayı yükseltiyor. Nin merakla beklenen yeni amiral gemisi on altı, teknoloji dünyasında heyecan yaratmaya devam ediyor. İşte bu güçlü cihaz hakkında bilmeniz gerekenler. Güçlü performans. on altının en yeni nesil işlemciyle gelmesi bekleniyor. Bu sayede cihazın performansı zirveye taşınacak ve kullanıcılara akıcı bir deneyim sunacak. Yüksek yenileme hızına sahip ekranı sayesinde oyunlar ve videolar daha canlı ve akıcı olacak. Kamera yetenekleri. on altının kamera özellikleri de dikkat çekiyor. Gelişmiş sensörler ve yapay zeka destekli özellikler sayesinde kullanıcılar profesyonel kalitede fotoğraflar ve videolar çekebilecekler. Özellikle düşük ışık koşullarında bile etkileyici sonuçlar veren gece modu ve optik özellikleri öne çıkıyor. Batarya ve şarj. on altının en dikkat çekici özelliklerinden biri de batarya performansı. yedi bin mAh'lık devasa bataryasıyla uzun süreli kullanım imkanı sunacak. Hızlı şarj teknolojisi sayesinde kullanıcılar cihazlarını kısa sürede şarj edebilecekler. Diğer özellikler. on altının en son sürümüyle gelmesi bekleniyor. Cihazın tasarımında da yenilikler olacak. Daha ince çerçeveler ve şık bir görünüm kullanıcıların beğenisini kazanacak. on altının piyasaya çıkış tarihi ve fiyatı hakkında henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Ancak teknoloji tutkunları bu güçlü cihazı merakla bekliyor.